Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Salavatullahi ve selamuhu ala Resulillahi ve ba'd. Mübarek bir zaman içerisindeyiz. Rabbim bu üç ayların rahmetini, bereketini, feyzini hepimize alem İslam üzerine kılsın. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyorlar ki: İnnemâ teraktu fîkum emrayn len tadillu ba'di mesteta'tum bihima. Ümmetim, size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı <clears throat> sarıldığınız müddetçe asla doğruluktan, asla hidayetten ayrılmayacak, kopmayacaksınız. İki şey bırakıyorum, onlara sımsıkı sarılın. El-Kur'anul Kerim, kitabımız Kur'an-ı Kerim, ikincisi de Sünnet-u Rasulihi, onun sünneti, peygamberin sünneti. Bunlara sımsıkı sarılırsanız benden sonra asla ayrılığa, dalalete düşmezsiniz. Kur'an ve sünnet-i seniyye sizin hakeminiz olsun, rehberiniz olsun. Allah Teala bizi Kur'an'a, sünnete tutunan, onların gölgesinde bir hayat yaşayan müminlerden eylesin.
Amin.
Ebu Davud Es-Sicistani var. Peygamber Aleyhisselam'ın hadisi şeriflerini bize kadar ulaştıranlardan İmam Ebu Davud ismini çokça duyarız. Allah Teala bizi onun dünyada ufkuna, ilmine, ahirette de şefaatlerine nail eylesin.
Amin.
Ebu Davud ilim aşığı da, peygamber aşığı da bir insan. Hani bütün dünyada tatlı olarak neler varsa, dünyanın lezzetlerini bir araya toplasanız, vallahi diyor, Kâle Resulullah, haddesena fulan, bu ifadeler diyor, Allah Resulü'nden, Peygamber Aleyhisselam'dan bize hadisler gelmesi, Kâle Resulullah diye başlamamız, bu cümleleri duymamız, yazmamız ehla minel aseli, baldan daha tatlıdır. Kâle Resulullah ifadesi bana diyor baldan daha tatlı gelir. Her şeyimi alın ama beni bu ilimden, bu kitaptan, bu hadislerden mahrum etmeyin der. İşte böyle bir alim 4000 küsür tane hadisi şerif toplamış.
Eserinde. Ve onlardan diyor 4000 tane hadisten 4 tanesini topladım. 4 tane hadisi şerif ki bir Müslüman bunları öğrense, bunlara göre yaşasa dünyada bu Müslümana yeter. 4 tane hadisi şerif bir Müslüman için gerekeni yaparsa dünyada kafidir. Peki nedir bunlar? İlk olarak <clears throat> İnnemel a'malu binniyat. Amellerimiz niyetlerimize göre. Herkes neye niyet ettiyse onun karşılığını alacak. Bütün hadis eserlerinde hemen hemen çoğunda ilk olarak bu hadisi şerifi görüyoruz. Neden? Yani ulemamız, alimlerimiz niçin bu eserleri yazıyoruz? Niçin bu hadis-i şerifle, bu ilimlerle meşgul oluyoruz? Onun da kendilerine göre bir muhasebesini yapıyorlar. Acaba bize büyük alim desinler, kitap yazmış, helal olsun, bunun için mi, yoksa Allah'ın rızasını gözetiyoruz, onun için mi yazıyoruz, bu dine hizmet ediyoruz? Yani niyetimizi gözden geçirelim. Onun için böyle eserin başına bu hadisi koyarlar ki acaba kalbimizde ne var? Niyetimizde ne var? O yüzden innemel a'malu binniyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Herkes neye niyet ettiyse onun karşılığını alacak. Hayırsa hayır, şerse şer, mutlaka niyetinin karşılığını alacak. Kimin hicreti diyor Allah ve Resulüne ise, Allah ve Resulünün rızasını kazanmak, ona göre bir hayat yaşamaksa onun hicreti de Allah ve Resulünedir. Ama kimin derdi, davası dünyalık olursa, bir kadınla evlenmek, bir makama gelmek, maaş elde etmek, konum için, mevki için birilerinin yanında olmak, bunun için bu dine, bu İslam'a bir şeyler yapma peşinde olursa, birileri beğensin, takdir etsin, plaket versin diye yaparsa, fehicretuhu ma ila ma hacera ileyh. Bu da neye niyet ettiyse onun karşılığını alır. Yani makama gelmek için bir şeyler yapıyorsa o makama gelir. Ama Allah'tan ecir, sevap beklemez. Ayrıca ahirette buna bir vebal olacak. Yani sen insanlara gösteriş yaptın. Senin niyetin falanca işe gelebilmekti. Müdür olabilmekti. Falancadan takdir almak, plaket almak. Bunun için namaz kıldın, bunun için zekat verdin. Bunun için sen Buralarda bulundun, camiyi yaptırdın ama benim adımı vermezseniz dedin, bu caminin açılışına müsaade etmem dedin. Beni övmezseniz, davet etmezseniz, vakıfta bana da görev vermezseniz o zaman bu caminin açılışını tehir ederim dediysen, işte orada riya karıştıysa herkes neye niyet ettiyse onun karşılığını alacak. Hani şöyle bir misal veriliyor. Bir tanesi çölde ilerliyor adam, susuz kalmış, arıyor, tarıyor, suyu buluyor. Kuyudan suyu alacak. Ama az ötede bir kazık var. Diyor ki onu çakayım, işte üzerine elbisemi, malzemelerimi asayım. Kazık orada duracağına şurada hem kuyunun başına çakayım diyor kazığı, hem de oradan inerim, suyumu alırım. Gerekirse kazığa tutunurum der. O niyetle kazığı çakar oraya, suyunu alır, ihtiyacını giderir. Sonra hayvanına binecek, gidecek. Bakar ki o çaktığı kazık orada duruyor. Der ki bırakayım, çıkarmayayım da benden sonra bir Müslüman gelir, o da istifade eder. Kazık onun işine de yarar. Suyu çıkarırken işte hayvanını bağlar vesaire. O niyetle kazığa dokunmaz, çakar bırakır gider orada. Bir müddet sonra yine başka bir adam gelir. O da kuyudan su çıkaracak ama Allah'ın takdiri ya, ayağı diyor kazığa takılır ve düşer. Sonra kalkar der ki benden sonra biri gelir, o da takılır düşer de o düşmesin diye kazığı çıkarır atar. Yani ikisi de birbirinin tersi iş yaptı. Ama ikisi de sevap kazandı derler. Neden? Niyeti o kazıktan birisi istifade etsin. Oradan kuyuya iner, hayvanını bağlar, o niyetle diyor kazığı oraya çakıyor. Ve neticede niyeti sahih, yani güzel bir niyet. Müslümanların faydasına olur. Ama öbür adam kazığa takılıp düşünce diyor ki ben bu kazığı buradan çıkarayım da bir başka Müslümanın ayağına engel olmasın, düşmesine sebep olmasın. Onun için kazığı çıkarır atar. İkisi de sevap kazandı. İkisi de kazandı. Niye? İkisinin de niyeti güzel. İnnemel a'malu binniyat. Herkes neye niyet ettiyse onun karşılığını alıyor. İşte kim neye niyet ettiyse karşılığı ona göre. Yani siz bir iş yapıyorsunuz ama kalbinizde, niyetinizde Müslümanlara, İslam'a hizmet var. Velev ki başarısız olsanız bile, Allah nasip etmese bile orada ecir var, sevap var. Neden? Niyetiniz var.
İnnemel a'malu bin niyyat. İşte o yüzden ulemamız bu hadisi koymuş ki herkes yaptığı işin başında niyetine baksın. Niye camiye geliyoruz? Niye sohbet dinliyoruz? Niye fakire fukaraya yardım ediyoruz? Ramazan'da bize oruç tutturan ne? Aç kalalım, Allah'ın rızasını kazanalım. Yoksa anamız babamız bize kızar, komşuya karşı mahcup oluruz. Şimdi camiye gitmezsek bizi ayıplarlar. Bunun için mi? Yoksa el alemin dediği değil de Rabbimizin dediği, onun rızası, bu mu önemli? Birincisi bu kardeşlerim. Herkes neye niyet ettiyse onun karşılığını alacak. Hani Mekke'den Medine'ye giden İmrul Kays diye bir adam var. O Medine'deki bir kadınla evlenmek için o niyetle yola çıkıyor. Bütün Müslümanlar peygamber emretti, Allah'ın muradı bu diye Mekke'den Medine'ye İslam'ı daha iyi yaşamak için gidiyorlar. Allah'ın emirlerini tatbik için gidiyorlar. Ama bir tanesi de kadın demiş ki Medine'ye, Yesrib'e gelmezsen seninle evlenmem. O da o niyetle gidince işte وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى دُنْيَا اَوْ اِمْرَأَةٍ يَتَزَوَّجُهَا. Kimin niyeti diyor dünyalık olur ya da evleneceği bir kadın için olursa bu Allah'tan ecir beklemesin. Bunun niyetinde evlilik var, maaş var, makam var, mevki var. O niyetle der ecir alamaz. İşte Peygamber aleyhisselam bize, hepimize buyuruyor ki yaptığınız amellerin başında niyetiniz önemli. Şu kadar namazınız olsa ama niyetiniz Allah'ın rızası değilse, insanların takdirini kazanmaksa o zaman ahirette hüsran olacak. Vel asri innel insane lefî husrin. İşte insanın zararda olduğunu, hüsranda olduğunu Rabbimiz haber veriyor. Hani ne demek hüsran? Ahirette bekleyecek, ecir, sevap bekleyecek ama o beklenti içinde olan eli boş kalacak. Tıpkı böyle çalışan ama karşılığını alamayan, eli boş kalan adam gibi. Yani o ne kadar çalışsa da akşam eli boş kalacak. Hani çarşıda buz satan bir adam vardı ya, İrhamu men yezubu ra'su malih, sermayesi tükenen adama acıyın diyordu. Güneş buzları eritmeden şu buzları benden satın alın ki akşam çoluk çocuğuma bir şeyler götürebileyim, para kazanayım, ekmek götüreyim. Ama güneş diyor buzları eritse satamadan o zaman adam hiçbir şey götüremeyecek. Akşam eli boş kalacak. İşte ahirete insan böyle eli boş giderse hüsranda olur. O yüzden niyetimiz önemli kardeşlerim. Niyet amelin işte başlangıcında olacak. Kalbin ameliyesidir niyet. Burada ne varsa o. Rabbim hepimizin niyetini sahih eylesin. Niyeti halis olanlardan eylesin.
<clears throat> Hani kıyamette üç sınıf insan çağrılacak. Birincisi zengin bir adam Allah'ın huzuruna çıkarılacak da ey kulum, Allah bildiği halde soracak. Dünyadan bana ne getirdin? Ya Rabbi diyecek, sen bana mal vermiştin, servet vermiştin ya. Şimdi o serveti ben fakire, fukaraya, Gazze'ye, alemi İslam'a oralara gönderdim. Zekat verdim, sadaka verdim. Ramazan'da böyle koliler yaptım. Fakirin, fukaranın kapısına bıraktım ya Rabbi. Verdiğin malı senin rızan doğrultusunda harcadım. Kezepte diyecek, yalan söyledin. Çünkü sen insanlar beni takdir etsin. Ne iyi Müslüman, ne cömert adam. Plaket versinler, ödül versinler, davet etsinler, seni vakıf başkanı yapsınlar. Bunun için harcıyordun, beni gözetmedin, kezepte. Git diyecek Rabbimiz, yalan söyledin. İkinci olarak bir şehit getirilecek, şehit. Ey kulum ne getirdin? Ya Rabbi bu canı verdim sana. Senin yoluna, İslam'a, bu canımdan vazgeçtim, şehit oldum. Kezepte diyecek. Sen de yalan söyledin. Çünkü ne kahraman desinler diye, ne cesur adammış. Yani bunun gibisi az bulunur. Böyle övsünler, plaket versinler. Hep dünya için çalıştınız, hep gösteriş yaptınız. Şimdi huzurumdan ayrıl diyecek. Üçüncü olarak alim, o gelecek. Kulum ne yaptın? Ya Rabbi ilim verdin. O ilmi senin yolunda insanlara, Müslümanlara aktardım. Cihad ettim yani bir nevi. Eser yazdım, talebe yetiştirdim. İşte konferanslar, videolar. Neticede Kur'an'a, sünnete hizmet ettim ya Rabbi. Kezepte. Sen de yalan söyledin diyecek. Sen de insanlar ne büyük hoca desinler. Böyle ne iyi adam. Hep övgü bekledin. Hep böyle insanlar beni övsün istedin. Onun için sen de beni gözetmedin. Kezepte diyecek. Yani üç tane. Aslında zengin, alim bunlara gıpta edilir. La hasede illa fisneteyn. İki kişiye gıpta edilir buyuruyor Peygamber. Malını Allah yolunda harcayan bir zengin, bir de ilmiyle amil olup bunu insanlara aktaran bir alim, işte onlara gıpta edin. Bunlar gibi olsa biz de Gazze'ye, biz de Suriye'ye, Doğu Türkistan'a, fakire, fukaraya malımızdan infak etsek, Ya Rabbi bize de nasip et derseniz Allah Teala bundan razı oluyor. Bir de ilim, işte ilim, Ya Rabbi şu dine, bu İslam'a ben de hizmet etsem, Müslümanların çocuklarına, gençlerine bizim de bir çorbada tuzumuz olsa, bir Hayrımız dokunsa, bunun için diyor gıpta edebilirsiniz. Yapamıyorsanız evladınızı yollarsınız. Yapamıyorsanız torununuzu yönlendirirsiniz. Niye? Hoca olsun, alim olsun, bu ümmete bu dini anlatsın diye. Ya öğreten, ya öğrenen, ya dinleyen ya da bunlara muhabbet besleyen ol. Beşincisi olma, helak olursun buyuruyor Peygamber. Yani bir alim var, bir de müteallim var. Yani bir öğreten olur, bir de öğrenen olur. İşte bunlara hizmet edenler de onlar işte kahramandır. Kendilerini göstermezler ama İslam'a, Müslümanlara yol açarlar. Rabbim bizi, neslimizi böyle olanlardan eylesin. Birinci hadis, İmam Ebu Davud diyor ki dört tane hadis var. İşte bunlardan birincisi innemel a'malu binniyat. Dört tane hadisi bir Müslüman bilirse 4000 küsür hadis arasından seçmişti. Bu dört hadis bir Müslümana kafidir diyor dünyada. Eğer gereğini yapar, yaşarsa, bu hadislere göre amel ederse. Önce niyetimizi İslam'a, Müslümanlara karşı güzel yaptık. O niyetle amel ediyoruz. İkincisi der, terkuhu ma la ya'nihi min husni islamil mer'i, hani ya da min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Bir kimsenin diyor kendisini ilgilendirmeyen fuzuli, ma la yani şeylerden yüz çevirmesi, ilgilenmemesi, ilgilendirmiyorsa kendisini onunla meşgul olmayıp Allah'ın rızasını kazandıracak işlere yönelmesi. Yani fuzuliyatı, mala yani'yi terk etmek. Saatlerce böyle o vakti heba etmemek, işte onun yerine Kur'an okumak, namaza, ilme, sadakaya, tefekküre vakit harcamak. Bunlar elbette diyor yapılması gerekenler. Ama hani Beyhaki rivayeti var ya, la ibadete ket tefekkür. Tefekkür gibi ibadet yoktur. Yani kainata bak, orada binlerce böyle her gün cereyan eden olaylar. Güneşin doğması, batması, günün işte gecesi, gündüzü, bunun bitkiler, hayvanlar. Yani baktığınız zaman nice olaylar. Yani bütün bunlar diyor ki yaratıcı var. Allah var, o sanata bak, o sanatkarın büyüklüğünü, azametini düşün. Nasıl kul olurum? Dünyamı nasıl imar eder? Ahiretimi nasıl kurtarırım? Bunun için çaba sarf et, düşün, tefekkür et. Bu da ibadettir. Ama saatlerce diziler, televizyonlar, oyunlar, bunlar mala yani, fuzuli. İşte bunlardan yüz çevirmesi der, insanın Müslüman olmasını, onun İslam'ının kalitesine işarettir. Hani Nasreddin Hoca'ya birisi diyor ki, hocam az önce yolda bir adam gördüm, komşunun evine baklava götürüyordu veya başka bir şey. Bana ne der?
Az sonra derler ki hocam o adam sizin eve girdi. Öyleyse sana ne der? Yani biz bana ne diyebilmeyi, sana ne diyebilmeyi aslında biraz daha ciddiye alsak İslam adına, Müslümanlar adına daha güzel olur. Yani bana ne diyemiyoruz, beni ilgilendirmiyor. Onun mesul olduğu insanlar var, onlar ilgilensin diyebilmek lazım. Yani kim neyle meşgul olacaksa o alana yönelsin, onunla meşgul olsun. Bu da İslam'ın, Müslümanlığının kalitesini gösteriyor. Üçüncü olarak İmam Ebu Davud der ki, bir Müslümana lazım olan dört hadisten üçüncüsü, bir Müslüman kendisi için istediğini Müslüman, mümin kardeşi için istemedikçe imanın tadını almış olamaz. Kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de talep etmedikçe o imanın tadını almış olamaz. Ve Müslümanlar birbirlerini sevmeden cennete giremezler. Efendimiz yaptığınız zaman size seveceğiniz bir şeyi haber vereyim mi? Olur ya Resulallah. Efşus selame beynekum. Aranızda buyuruyor selamı yayın. Önce selam. Esselamu aleykum. Bunu buluşunca da ayrılınca da mutlaka yapın. Selamla başlayın. Allah'ın adıyla Müslümana dua edin. Gam, tasa, keder, üzüntü, stres neler varsa bunlar senden uzak olsun. Kardeşin kardeşe yaptığı duadır. Bir Müslüman kendisi için istediğini mümin kardeşi için talep edemezse, vallahi diyor imanın tadını almış olamaz. Allah Teala bizi kardeşliğin hakkına, hukukuna riayet edenlerden eylesin. Hani Müslümanın bir Müslümana yaptığı dua, hele ki onun yokluğunda, onun arkasından yaptığı dua böyle müstecap dualardan biridir. Ya Rabbi dediniz, falana, akrabama, eşime, dostuma, Müslüman kardeşime, ona işte afiyet ver, sağlık ver, derdine, sıkıntısına Ya Rabbi çare ver, dua ediyorsunuz. Melek diyor ki amin ve leke bimislin. Allah senin duanı kabul etsin, sana da aynısını versin. Melek icabet ediyor duaya. İşte bu kardeşi gözetebilmek, alemi İslam'ı, Müslümanları, Gazze'yi, Doğu Türkistan'ı, buraları gözetebilmek, varsa imkan bir şeyler yapabilmek, teşvik etmek, boykota katılabilmek, bunlar önemli kardeşlerim. Hani Bişri Hafi var, Bişri Hafi Allah dostlarından.
Odaya giriyorlar ki böyle duvarın dibinde oturuyor, üşüyor. O kadar üşüyor ki hayret ediyorlar, duvarda paltosu var. İstese o montunu, paltosunu giyebilir. Efendim diyorlar, duvarda palto var ama burada üşüyorsunuz. Neden? Diyor ki Müslümanlardan sokakta olanlar var, üşüyenler var. Onlar üşürken diyor ben nasıl palto giyeyim? Hani imkanım olsa onlara da göndersem, o yok diyor. Gönderemiyorum ama en azından bir Müslümanın haliyle hallenebilmek istedim. Yarın Rabbim sorarsa diyeceğim ki ya Rabbi gönderemedim, dua ettim ama onların halini anlamak için böyle üşüdüm, onların haliyle hallendim der. Rabbim hepimizi böyle kardeşliğin hakkına, hukukuna riayet edenlerden eylesin. Ebu Süleyman Eddarani diye bir Allah dostu, büyük veli. Hani hep söylüyoruz arkadaşlara, tekrar edelim. Allah Teala bizi onların haliyle hallendirsin. Diyor ki Ebu Süleyman Eddarani, vallahi diyor levkâneti dünya kulluha lukmeten li, şu dünyanın tamamı içindeki nimetlerle beraber benim için diyor yediğim ekmek ya da kaşığımdaki bir lokma olsa, sonra diyor caeni ehun min ihvani, kardeşlerimden bir Müslüman birisi gelse dese ki ey Ebu Süleyman, benim ona ihtiyacım var. Şu dünya lokma hükmünde ya senin için, onu bana ver dese diyor, vallahi o kaşığı diyor, o dünyalık lezzetleri hepsini Müslüman kardeşim istedi diye onun ağzına koymak bana daha sevimli gelir. Yani bunu söyleten iman tabi. Şimdi biz tabi çay kahve içerken, nimet içerisindeyken kardeşimiz diyebiliyoruz. Ama ayağımıza diken batsa, camımıza taş atsa yine orada kardeşimiz diye sahip çıkabiliyor muyuz? İşte orada iman devreye giriyor kardeşlerim. Dördüncü ve son hadis, İnnel helale beyyin vel harame beyyin. Helaller de haramlar da bellidir. Arada diyor şüpheli şeyler vardır. Helal ve haramın arasında şüphelidir onlar. Kim bu şüpheli şeyleri terk ederse, bakın haramları terk ederse demiyor hadis-i şerif. Kim şüpheli şeyleri terk ederse dinini ve ırzını korumuş olur. Allah Teala hepimize o verayı, takvayı lütfeylesin. Bu yolda cehdi gayreti olanlardan eylesin. Şüpheli şeyleri terk etmek o müttakilerin, büyüklerin vasfıdır. Rabbim hepimizi o hal ile hallendirsin. Geceniz, gecemiz mübarek olsun. Rabbim okuduğumuz hadis-i şeriflerle amel etmeyi önce kendi nefsimizde sonra sizlerin üzerinde tesirini halk eylesin. Lillahi Teala'l Fatihate ma'as-salavat.